Doğu Garajı'nda bulunan ticaret alanında inşai faaliyetler tamamlandı. Son düzenlemeleri yapılan kültür alanı ise İsmail Baha Sürelsan Konservatuarı ve Antalya Şehir Tiyatrolarını bünyesinde bulunduracak. Opera, bale, konserler ve tiyatro oyunlarının sergileneceği kültür merkezi sahnesi, ayrıca yan tarafta bulunan nekropol alanıyla Antalya'nın sanat ve tarihle buluşma noktası haline gelecek.
Şu anda Doğu Garajı Kültür ve Ticaret Merkezi inşaatımızın içerisindeyiz ve bu alanda artık inşaatlarımızda son noktaya gelmiş bulunmaktayız. Bu görmüş olduğunuz alan 680 kişilik bir gösteri ve tiyatro salonu. İsmail Baha Sürelsan Konservatuvarı'nın burada gençlere eğitim vereceği 15 derslikli bir yapı da mevcut. Aynı zamanda 110 kişilikte bir gösteri salonu bulunmakta. 2008 yılında başlamış olan bu proje çeşitli sebeplerle bugünlere kadar gelmiş ve tamamlanamamıştı. Bu kadar merkezi bir alanda uzun yıllar bir şantiye görünümü burada devam etti. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek göreve geldiğinde artık bu şehrin merkezinin şantiye görünümünden arındırılması, hem ticaretin hem kültürün hem de turizmin bir arada olduğu bu kompleksi vatandaşlarımızla buluşmak için bizlere talimat verdi ve biz de kısa sürede artık inşaatlarını bitirmiş olduk diyebilirim. Çünkü yıl sonunda tamamlanacak burası da. Alandaki bütün imalatlarımız tamamlandı. Şu anda iskelelerimiz kurulu, bir kısmını indirdik. Yani bu işimizin tamamlandığını, bittiğini gösteren bir şey aslında. Şu anda yer kaplamalarını ve ses sistemlerini de yapıp koltuklarını da yerleştirip bu alanda artık inşaatımızı tamamlamış olacağız.
Antalya için çalışıyoruz.